Ben sizi mangala davet etmeye geldim.
Vallahi mı?
Evet, İstanbul'un en ünlü kebapçısı bizde mangal yapacak bu akşam.
Ha, kim bakıyor mangala?
Usta getirdik. Hadi siz de buyurun da bir komşu olarak birlikte bir akşam geçirelim, kaynaşalım.
Yani mangal deyince yani inşallah güzel kuru köfte falan vardır be abi.
Hepsi var. Bu akşam mangal sizin.
Buyur abi büyüklerinden. Ha, bana bak. Şş. Hadi gelin mangala mangala Bahattin abi çağırıyor. Gel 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 gel.
Buyurun, buyurun. Siz de buyurun.
Haydi hazırlanın gidelim. Atım. Haydi.
Efendim ben artık kaçayım yani hem saat de geç oldu.
Aa, sen bilirsin çocuğum.
Buyurun, gel.
Sağ ol abi.
İşte yerliyor.
Dumanı o kadar olmaz. Sen bir kenara çekil bakayım. Bir dakika müsaade et. Babacığım müsaade et. Bu kadar duman olur mu ya? Çıra nerede? Biraz yerlemek lazım mangalı. Kömür tutuşsun şimdi. Çıra alttan alttan tutuşturun onu. Birazdan hazır.
Ama çocuklar gerçekten ben profesyonel atlayıcıyım arkadaşlar ya. Biraz güzel çevirin. Günde 1000 kere ip atlıyorum ben. Ay Eymen Bey gittiğinden beri bu yan evdekiler bir tuhaf olmadı mı?
Olsun, olsun. Yakında damat alacağız onlardan.
Benim hanımım yani eski hanımımın annesinin yazlığı vardı. Bahçesi çok genişti, o zaman oraya iki tane mangal kurdurtmuşum. Hep ben yakıyordum yani. Bayağı iyi anlarım bu işten.
Şişt, ne duruyorsun burada? Hadi git adama yardım et, biraz muhabbet et.
Ay Bahattin Bey nasıl muhabbet edeyim, adam mangal başında yerliyor durmadan.
Kızım, kuşlar ötüşe ötüşe, insanlar yerleşe yerleşe anlaşır. Hadi bekleme yapma, hadi.
Kolay gelsin Erman Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ben de size yardım edeyim.
Ne gibi?
Yerliyim mesela.
Ha olur olur, tabii ki, tabii ki. Yalnız biraz kuyruk yağı olsaydı ne güzel olurdu biliyor musun?
Ya ne güzel söylediniz.
Tabii. Döşü çok severim ben.
Ben de.
Kömür kaçtı galiba ya.
Ha bakayım.
Ha? Ha.
Çıktı.
Maşallah ne kadar pratik elleriniz var öyle. Yani ev işi yapıyorsunuz ya, idmanlısınız bence.
İyiyimdir.
Ay görüyor musun? Birbirlerine nasıl da yakıştılar. Ferhat ile Şirin, Kerem ile Aslı, Safiye ile Faik gibiler.
Ay hadi hayırlısı. Gördün mü?
Ne oldu Bakiye abla, niye durdun?
Ya, durmadım canım benim, şey oldu. Ha, ayağıma taş mı girdi benim, ne oldu ona bakıyordum ben. <laughs>
Pardon.
Pardon.
Ya arkadaş böyle bir şey var mı ya? Mangal öyle bir közlemişim ki yani. Köfteler pişirken ağlıyor resmen.
Elinize sağlık Erman Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu iş oldu.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok şık olmuşsun Hidayetciğim.
Teşekkür ederim Bakiyeciğim.
Modayı yakından takip ettiğin çok belli.
E işte.
Ay nereden aldın bunu? Perşembe pazarında mı ya? Disko topu gibi.
Hayır Bakiyeciğim. Şadıman Hanım özel gardıropundan seçip verdi benim için.
<laughs> Gardırop. Ay Türkçeyi de böyle yanlış yanlış kullanıp nasıl mahvediyorlar. Güzelim. Onun doğrusu kardolap. Çünkü söz ettiğimiz bir dolap. Anlatabiliyor muyum?
Ya Hidayet Hanım, şu maşayı tutun da köfteler yanmasın rica ediyorum. Bakiye Hanım siz de yerinize geçin. Mangal olunca ben haberi veririm size hadi.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun.
Cahil hizmetçi parçası.
Kala dadı parçası. Erman Bey.
Evet.
Ya şu köfteler olmuş mu, pişmiş mi diye siz bir kontrol etseniz.
Tabii içki bakmak lazım.
Erman Bey. Erman Bey ne oldu?
Ya ne yapıyorsunuz Hidayet Hanım? Allah'ınızı seversiniz ya. Ne demek ne oldu? Halanın yanı oldu. Ne demek ne oldu ya? Ya kusura kalmayın yani. Mangaldan alınıp insanın ağzına atılır mı ya? Vallahi sıcaklığından damağıma yapıştı. Biraz dikkat edin hareketlerinize lütfen. Bunu öyle bir şeyini bilmiyorsun bari kültürünü bil ya.
Yani çok özür dilerim, ben o kadar sıcak olduğunu şey demedim köfteleri.
Forever and ever, I love you so. Forever and ever, wanna let you know just what you mean to me and all your charms. You've got that magic touch, a magic smile when you're close by me in my arms. How long is forever? So near, so far. How long is the journey to the nearest star?
Bahattin!
Emret Sultanım.
Sen yine nereye daldın öyle melül melül?
Karıcığım ben nereye bakabilirim? Melül melül. Sadece sana bakarım. Melül melül. Yeşil gözlerin içine dalıp gitmişim. Bir an kaybolduğumu hissettim.
Yapma Bahattin. Etme Bahattin. Dur be Bahattin.
Ne yapıyorsunuz orada?
Hey Bahattin, elin kolun rahat değil. Ne olacak bu halin?
Mangal partisine geldik. Ya hadi sen de gel.
Olur.
Aa! Valeri gelmiş. Ay, yeni görüyorum kızın geldiğini.
Hadi atım, hadi ablam.
Ben de çok seviyorum ip atlamayı.
Sana soran oldu geldi yerleşti ya. La la li bel kız. İçeriye gir kız. Hiç güzel sallayamıyorsun atıyorum. Haydi.
Hoş geldin Valeri. Welcome, welcome home. Home.
Bahattin, sen önüne bak.
Ne tesadüf. Şimdi aklıma geldi. Hani biz Hido'yu ev vereceğiz ya, yeni bir hizmetçiye ihtiyacımız olacak. Valeri de çıktı geldi sanki. Ne temiz kalpliyim.
Ne demek istedin yani?
Kızcağız kuzulardan ayrılacakmış. O yüzden yeni bir iş arıyormuş. Allah'tan başka bir şey isteseymişim.
Kocacığım, bence sen şansını çok fazla zorlama. Allah'tan başka bir şey iste.
Yapma Bahattin. Etme Bahattin.
Bak ya, yani biz kızı altına pantol giy diyoruz. Geldiği kıyafete bak ya. Fındık kıran balesi gibi ya.
Allah'ım hiçbir yere uğramadan direkt sana geliyorum, direkt.
Bahattin!
Heh. Aa, kuşlar. Kuşlar da mevsimsel dönüşüm içindeler. Nasıl uçuyorlar bak. Kuşlar. Ne?
Aa, vallahi müthişsiniz Şadıman Hanım.
Ben gençliğimde jimnastikle buz pateni yaptım.
Aa, ne kadar büyük tesadüf. Ben de üniversite sınavında Marmara Bölge birincisi seçildiydim. Hadi. Hop.